Merhaba sevgili takipçilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben iyiyim. Ne yaptığımı merak eden olursa helle çorbası yapıyorum. Geleneksel, yöresel ve geleneksel bir çorba. Herkes bilmez bu çorbayı. Ama ben çok severim. Kışın mutlaka çok sık yaparım. Fırsat buldukça. Hafif oluyor. Böyle krema koymuş gibi yumuşak içim bir çorba oluyor. Mercimek hellesi. Bizim orada yöresel ismi bu. Ben çok severim ve sık sık da yaparım. Üstüne de olmazsa olmazı karamelize olmuş soğanlar. Mis gibi bir lezzet veriyor bu. Bunun olmazsa olmazı tereyağında kavurduğunuz, tereyağı olmazsa ne yağ seviyorsanız onunla, ama bu şekilde çok lezzetli ve besleyici oluyor. Tabii birazcık toz biber. Hafif o da bir kızarsın şöyle. Altını kapatalım. Onun sıcaklığıyla o yeter olur. Çorbanın kıvamı da şöyle olacak arkadaşlar. Şu şekilde taneli, yeşil mercimekli. Oh, sıcak sıcak mis mis. Çok güzel. Şimdi ben bunun yanına bir de kuru soğan öldüreceğim. Tulum peyniri ya da böyle basma çökelek, çömleklere eski usul basılan çölmek çökeleği olursa yufka ekmekle daha güzel olur. Mis gibi yer. O zaman çok daha güzel olur. Lezzet patlaması yaşarız. Çok güzel bir çorba. Sizin de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yağını da şöyle Bunu iyice bir çorbadan ilave edip yıkayayım tavasını. Görüşmek üzere arkadaşlar.